Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle yastıkları dizelim. Yok. Balık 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 derdi derdi kızarmış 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 balık pilav lengerden lengerden basit. Şöyle otomatik. Bunu şöyle bağlanıyor galiba. Şöyle, evet, çok güzel. Şöyle. Siktir. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle buraya vursak olur. Yok, olmuyor. Şunu çıkartmamız lazım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar, yarın okuldan geldiğimde akşam video var. Kesinlikle abone olun. Böyle çalıştım. Duydunuz mu onun sesi? Çok pisiz. Çok pis benim kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım şimdi. Ne yapıyor Ahmet? Gelse buraya döverim seni.
Gelirim. Ama attı gördün mü?
Yine ne çalıştırdınız? Allah'ım.
Baba şey ışık yandırdı, söndürdü.
Git söyle söndür.
Söndürdü.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elektrik gittiği için şöyle süpüreceğiz. Mecbur. Öyle.
Şöyle arkadaşlar, o kestiğim yerde hızlandırma yaptım. Biraz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi söyleyeceksin niye elektrikli süpürgeyi attı renkleri şöyle bir fırça aldı. Arkadaşlar elektrikler kesildi. Şimdi elektrik yok. Böyle bir vantilatör var. Bir de bir ışık var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Ana.
Ne oldu?
Arkadaşım sağ ol.
Tamam, git. Git. Git.
Gitmiyor.
Al bunu şimdi geleceğim bana kendim.
Yürü git lan sen de. Yürü git. Birlikte yaramıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun. Allah aşkına. Sizler için o kadar uğraşıyorum. Bana abone olun. Arkadaşlar yarın kahvaltı gelecek. Yarın galiba kahvaltı gelecek. Evet. Hayır hayır, yarın gelmeyecek. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yarın şimdi hemen. Videoda ne zaman kahvaltı yorumlara yazın. O zaman çekelim biz de. Tamam. Böyle temizleyelim. Biz pis değiliz arkadaşlar. Temiziz. Eyvallah Müslüman. Elhamdülillah Müslüman. Evet Allah Ahmet. Lan Ahmet.
Ne?
Lan gel gel.
Ne?
Lan şuraya bak.
Ne?
Lamba mı kırdınız?
Benim hakkım yok.
Tamam çıkın.
Ne?
Gel.
Ahmet! Ahmet!
Ne?
Videodayım.
Ben de diyeyim.
Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle alalım bir yastık daha. Şöyle. Şöyle.